Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok şık bir çap, e, sap çalışacağız. E, bunun için ihtiyacımız olan şey altmış santimlik bir e, zincir rafya ipimiz var ve bir de rafya ipi örmekte kullandığım dört milimetrelik tığım var. E, bu malzemelerle çok şık bir çanta sapı hazırlayacağız sizlerle. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, başlıyoruz şimdi. altmış santimlik bir zincirim var. Kol çantası için altmış santim ideal oluyor. Şimdi şöyle ilk zincirin içinden girdim. Şu şekilde bir tane sıkıştırdım. Şimdi bunu şöyle göstereyim. Şöyle bir döndürüyorum şuradan sabitlemek için. Şöyle bir döndürdüm. Sonrasında bu ipi alttan yürüterekten gizleyeceğim. Şimdi bir zincirimizi çekmiştik. Ekleyelim. Şöyle bir zincir daha çekiyorum. Ve hemen nereye geçiyorum? Yan boşluğuma geçiyorum. İpimi de altından yürüteceğim dediğim gibi. Girdim. İkinci zincirdeyim. Bakın. Sık iğnemi yaptım. Hemen yine bir zincir çekiyorum. Yan zincire geçiyorum. İpimi altından yürütmeye devam ediyorum. Evet. Yine bir zincir çekiyorum. Bunu çekebiliriz artık. Onu oradan keseriz. Hemen bir diğer zincire geçtim. Sık iğnemizi yaptık. Yine bir zincir çektim. Yan tarafa. Hep bu şekilde gidiyoruz. Burada kasmamasına dikkat edin. Bakın, e, zincir genişliğiniz, ilmek sık iğnelerinizin genişliği ideal bir şekilde gidiyor mu? Sapta herhangi bir kasma var mı? Buna dikkat edin. Eğer bir kasma varsa ona göre zincirlerinizi biraz daha e, sıkı değil, hafif daha gevşek tutabilirsiniz. Devam ediyorum. Bir yandakine geçtim.
Şu şekilde sonuna kadar gidiyoruz. Bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne, bir zincir diye sonuna kadar gideceğiz. Daha sonra aynen e, şu sonunda hiç ipi koparmayacağız. Burada aynı köşe çevirir gibi e, döneceğiz. Buraya kadar gelelim, onu tekrar göstereceğim. Evet, geldik sıra sonuna. Şimdi bir sık iğnemi yapmıştım. Şöyle bir zincir çekiyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sık iğnemi daha yapıyorum. Ve bakın bu şekilde köşeyi ne yapmış olduk? Çevirmiş olduk. Şimdi artık aynen devam. Tekrardan bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne, bir zincir şeklinde bu şekilde karşı tarafı da gelelim. Ondan sonra kenarını nasıl çevireceğiz onu göstereceğim. Evet, geldik şimdi. İlk başladığımız yer burasıydı. Bakın son zincirin içine şurada bir zincir çektim. Bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne yaptım. Şimdi bir zincir daha çekiyorum ve şuraya, şuradaki zincire, aradaki zincirin oraya ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Uzatıyorum. Çantanın ağzında yaptığımız ters sık iğne yöntemini aynen yine buraya da yapıyorum. Bakın şunu atladım. Hemen yanındakine girdim. Burada zincirlere girmeye çalışacağım da zinciri, evet, zincirmiş orası zaten. Boşluklara girebilirsiniz direkt. Evet, zincirlere girelim. Bir sökeyim tekrardan. Yanlış yere girmişiz onu, o yüzden sıra bozuldu. Evet, şimdi zincire girdim. Tamam. Şimdi bir sonraki zincir şu arada. Uzatmayı unutmayın. Yoksa evet, bir daha uzattım. Bakın şu zincir şurada arada. Buraya giriyorum. Uzattım araya. Uzattım araya.
Bu şekilde her bir sık iğnelerin arasındaki zincir, zincirlerin göbeğine giriyoruz. Bakın böylece sık iğnelerimiz de artık daha düzgün bir şekilde, belirgin bir şekilde görünür hale gelmiş oluyor. Bu şekilde zaten e, boylu boyunca bakın burada da aynı şekilde döndüğü için aynen böyle dönüp geleceğiz. Başladığımız yere kadar gelelim. Başladığımız yerde artık bitiriyoruz. Evet, geldik artık sıra sonuna. Sıra sonuna geldiğimizde biliyorsunuz her zamanki gibi ne yapacağız? İğne ile çantamızı bitireceğiz. Çok şık bir çanta, sap oluyor bu gerçekten. Burada metal e, zincir rengi olarak istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. İsterseniz gümüş, antrasit, işte rose gold vesaire. E, zaten şöyle göstereyim hemen. Bakar mısınız? Nasıl güzel oldu. Hem ortadan, e, kamerada çok net görünüyor mu bilmiyorum ama hem ortadan altın sarısının e, şıklığı var. Ama böyle full altın sarısı gözükmediği için de e, hasırla kaplandığı için de çok zarif bir altın olarak kaldı içinde. Görüyorsunuz. altmış santimlik bir sap için yaptım ben bunu. Siz isterseniz uzun saplarınızda, çapraz saplarınızda, yüz yirmi santimlik çaplarınızda ya da el çantalarınız için bile bunu kullanabilirsiniz. Şöyle kısa kısa kulplar yapmak için gerçekten çok şık oluyor. Ee, hazır o şeylere, saplara hiç o kadar para vermeye <laughs> gerek yok. Bakın sizce sadece zinciri satın alarak bu şekilde saplarınızı kendiniz yapabilirsiniz. Hemen iğneyle nasıl kapatıyoruz onu da tekrardan hatırlatayım. Çantanın ağzında olduğu gibi gerçekten evet çok şık ama çok da zahmetli bir çanta e, yaptık sizlerle beraber. E, bu çanta yani böyle koyduğunuz yerde, masanın üzerinde, işte herhangi bir yerde direkt zaten otomatikman kalitesini gösteriyor. E, büyüklük bakımından da yani böyle oldukça gösterişli bir büyüklüğü var çantanın. Ve her yerde her şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi örneğin nasıl kurulduğunu artık biliyorsunuz. E, buradan sonra siz istediğiniz büyüklükte e, yapabilirsiniz. Ama burada tabii de dediğim gibi dikkat edeceğiniz nokta V'lerinizin kurulumu. V'leri kurarken sayılara, tabanın e, toplam sık iğne sayısına vesaire bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları ayarladıktan sonra istediğiniz büyüklükte halledebilirsiniz dedik. Evet, ben bunu daha sonra hem şunu hem bunu içinden keseceğim, temizleyeceğim.
Şöyle hemen şu şekilde de bir göstermek istiyorum. Bakın üstüne koyduğunuzda şu şekilde aşağıya doğru sarkan bir sap oluyor. Gerçekten sap çok şık. Ee, tavsiye ediyorum bunu başka çantalarınız için de.